Vay, ne olacak bizim halimiz, ben de onu bilmiyorum. Bir haber daha var, onu da vermek istiyorum.
Tabii ki.
Kadirli İdman Yurdu pazar günü final maçına çıkacakmış. Kadirli İdman Yurdu'nu ve rakibini başarılar dilerim. Kazanan Türk futbolu olsun, güzellik olsun.
Başarılar.
Kadirli İdman Yurdu'na sevgiler, saygılar.
Selamlar diyelim.
Kadirli İdman Yurdu'na bu pazar yapacakları maçta başarılar diliyoruz.
Merhaba, ben Cüneyt Tek. Kadirli İdman Yurdu'na pazar günü gerçekleşecek olan final maçında başarılar diliyorum.
Kadirli İdman Yurdu'na bu pazar günü gerçekleşecek olan final maçında başarılar diliyorum.
Osmaniye'mizin güzide takımlarından olan Kadirli İdman Yurdu'nun bu pazar final maçı varmış. Buradan tüm futbolcu kardeşlerime başarılar diliyorum.
Salamlar, mən His, Qədirli İdman Yurduna bazar günü baş tutacaq final oyununda uğurlar arzu edirəm.
Kadirli İdman Yurdu Spor'a bu pazar oynayacağı final başında çok başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur.
Sevgili Kadirliler, biliyorsunuz pazar günü maçımız var. Kadirli İdman Yurdu'nun final maçı var. O final maçında Kadirli İdman Yurdu'na başarılar diliyorum. Ve lütfen desteğinizi esirgemeyin. Hepiniz stada gidin abicim. Stada gidin, destekleyin. Kadirli İdman Yurdu'na başarılar.
Merhabalar, ben Alperen Kekilli. Pazar günü yapılacak final maçında memleketimin takımı Kadirli İdman Yurdu'na başarılar diliyorum.
Merhabalar. Kadirli İdman Yurdu'nun bu pazar final maçı var. Herkesi bu final maçına bekliyoruz. Lütfen Kadirli İdman Yurdu'nu boş bırakmayalım. Destek olalım. O stadı inletelim, dolduralım ve final maçını kazanalım. Hadi Kadirlililer, hadi pazar günü maça!
Kadirli İdman Yurdu'na pazar günü gerçekleşecek olan maçlarında başarılar, bol şanslar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Selamlar.
Çok değerli futbolcu kardeşlerim, Kadirli İdman Yurdu'nun yöneticileri ve tüm camiası, pazar günkü oynayacağız maçta size yüksek başarılar diliyorum. İnşallah vurduğunuz gol olur. Sizden hayırlı haberleri, güzel müjdeli haberleri bekliyorum. Şansınız yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.
Merhaba arkadaşlar. Kadirli İdman Yurdu. Duydum ki Bal Ligi'ne yükselme maçı oynayacak. Hayati bir maç, final gibi bir maç. Canım kardeşlerime, sevgili Kadirli İdman Yurdu futbolcularına, teknik ekibe, başkana ve halka başarılar diliyorum. Gönlüm sizinle beraber, inşallah Bal Ligi'ne yükselirsiniz.